Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Soulfly kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son şeyi yaptık. Bu köylü agaya ev yaptık. Anla burada. En son ben şey işine girdim. Büyücü evi işine girdim. O da burada. Onu tamamlayacaktım dedim. Videoya gireyim. Bu agaları bir. Şu agaları da ben bir temizleyeyim hele. Düzel lan. Sana düzel. Yeter. Bundan sonra babayı alırsınız. Neyse abi, en son burayı yapıyordum. Değişik bir şey oldu. Bilmiyorum ne olacak. Gerisinde ne olacak hiçbir fikrim yok. Şuralara da koyacağız. Ver. En son burayı yapıyorduk. Şimdi ben burayı yaparken siz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi ben bu ne amına? Çimeni toprağı nasıl aldım ben? Nasıl aldım lan ben çimeni toprağı? Abi şimdi şöyle bir çıkalım. Tamam mı? Şimdi bak, bunun her yerde olması gerekiyor. Şöyle, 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 şöyle. Bak. Şimdi ne oluyorsa abi, bu ne yapıyor? Komşu ne yapıyorsa Allah bilir. Şöyle bir şey mi yapsam diyeceğim. Dur. Kır burayı. Ha, şimdi. Şöyle bir şey yapabiliriz ama. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu tam buradan. Versene abi şunu. Ben onu nasıl yaptım unuttum ya. Vallahi bak. O binayı nasıl yaptığımı ben unuttum. Şunlar büyük ihtimalle yanlış, hatalı koyuyoruz ama. Tamam. Şöyle bir çıkalım. 1, 2, 3, 4. Yine 4'er 4'er çıkalım. 1, 2, 3, 4. Çok tipsiz olacak. Öyle böyle değil. Çok çok tipsiz olacak. 1, 2, 3, 4. Önce bundan küçük mü oldun sen? Evet. Çok tipsiz olacak ama. Orta çağ ev de yapmayı düşünüyorum tam şu bölgeye. Çok güzel olur oraya var ya. Şöyle dursun şu. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Şimdi şuradan bir kapat abi. Kapat, normal bir şekilde kapat. Aynen. Burayı da kapat. Tamam. Tamamdır. Şurayı da kapat. Şimdi şöyle şuralardan şeyler aç kapatacağız. Arka zaten, arkada görülecek manzara ne var oğlum? Şurada bir su, akarsu var.
Şimdi bak, bunları koyalım. Tamam. Şunları da koy. Üstten koy. Aa, tam ortada dursun lan, dur. Tam ortada dursun, dur. Aşağı mı düştü o? Evet. Soldan sağdan. Ha, iki yerden de bir. Anladım. O zaman şöyle yapacağız. Bunun bir olması için. Üstten alttan her yerden bir. Tamam. Tamamdır. Şöyle şu blokları da koyalım. Tamam. Şimdi benim bir gidip ha, dur. Ha, benim crafting table buradaymış. Crafting table'a full artı full. Şundan yaptır. Azıcık daha dur, azıcık daha yaptırma. Çık bakalım şunun üstüne. Al eline. Ha, şuradan başla. Az olacak büyük ihtimalle ama. Kabasına bakmayacağım çünkü çok çirkin bir şey olacağı için bakmaya gerek bile yok. Ben bunun telafisini şeyle yapacağım. Şurada şey evi var. Şey evi yapacağım oraya. Orta çağ evi 10 numara. Çok güzel bir bina olacak orası da. Gelişeceğiz. Bildiğin şehir kuracağız buraya. Buna bir aga yerleştirir miyiz? Yok ya. Buna bir aga yerleştirmeyiz büyük ihtimalle. Tamam. Tamam. Şimdi şunları da koyalım. Ben önceden yaptığım için bu evi, hatta durun bakın. Dışarıdan çok tipsiz bir ev olacak. Aynen. Lan benim istediğim ev bu şekilde değil ki. Benim istediğim bu şekilde değil ki abi ya. Yok, benim istediğim bu şekilde değil de. Dur. Çevireceğiz o zaman. Çevireceğiz reis. Çevireceğiz. Benim dediğim ev bu böyle değil. Benim istediğim ev bu değil. Hayır hayır hayır. No no no. Benim istediğim ev bu değil. İmkanı yok, bu ev değil. Ben şu blokları bir kırıp geleyim hele. Şu blokları ben bir kırıp geliyorum. Geldim agalar. Devamı lümke. Şimdi. Aa, bir dakika, şurayı bir kır. Göstereceğim size en sonki haline. Şöyle şuralardan. Abi odun kalmayacak büyük ihtimalle. Ah. Aa, odunumuz varmış, tamam. Yani kalmadı, başka yok zannettim. Şöyle çıkalım. Tamam. 1, 2, 3. Niye böyle oldu bu? Ha. Şöyle bir dakika. 4. 4. Şunları kıralım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Şimdi şöyle şuraları kapatıyoruz aynı şekilde. Kapatalım buraları.
Aynen. Tamamdır. Şuralardan da kapatalım. Tamam. Şimdi yapacağımız şey zaten bu ev bildiğiniz gibi normal büyücü ev gibi olacak ama olmayacak. Büyücü ev olmayacak yani. Tam büyücü ev olmayacak, o yüzden. Biraz sıkıntılı. Yine aynı şekilde yanlardan, sağdan, soldan. Abi kırpacağım da şimdi çok küçük olmaz değil mi bu? Çok küçük olur bu. Bura için. Böyle bir ev için küçük olur. Yanlardan, sağdan, soldan birer tane abi. Birer tane kırp. Siz iki tane diyeceğim, 4 4 kalıyor. 4 4 de burası için küçük abi. Bir an yanında biri var zannettim, dedim bunlar birbirlerini mi şey yapacak? Hayır be, yapmasaydım keşke ama. Dur. Bizim çalışma masası nerede lan? Ben en son eve gittim. Tamam, şuradan. Aynen. Yap abi biraz daha. Şöyle. 4 buraya, 2 buraya. Tamam. Çok fazla oldu biliyorum. Bayağı fazla oldu hem de. Aynen böyle çıkacağız. Abi şurayı yaptıktan sonra eve gidebilir miyim? Burayı yaptıktan sonra eve gidelim ya, şu çatıyı. Hayır, böyle bir şey değil, dur. Böyle bir şey değil. Heh. Şöyle şuraları kapatacağız. Abi yapma şunu, gözünü severim. Dur, iş yapıyoruz ya. Tamam sen dur. Sen lazım olacaksın zaten. Şöyle koy. Buraya da koy. Ya düş ya, ne yapayım ya, düş ya. Ben düşeceğim şimdi. Abi. Var mı burada su? Allah'ım. Uy. Dur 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 dur. Çık abi hemen in. Atla anasını satarım. Tamam. Şimdi gidelim. Yani şöyle bir şey olacak. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak abi. Sabah olsun, şuraları bir kırayım. Ondan sonra netleştiririz nasıl bir şey olacağını. Şimdi daha net bir şey olmadığı için size net konuşamıyorum. Bakacağız. Sabah olsun bir orayı ben bir tekrardan adam edeyim. Ondan sonra sıkıntı yok. Yatıp uyuyalım. Hemen spamımızı atalım. Tamam. İn aşağıyız. Şimdi şuradan gidip tekrardan oraya doğru yol alalım. Böyle bir şey ama böyle bir şey de değil. Yani. Şimdi şurayı kır. Kır abi, kır kır kır, tamamen kır. Tamamen kır.
Tamam. Tamam. Şurayı kapat. Burayı kapat. Ben şurayı bir düzeltip geliyorum. Tamamen tam istediğim tipe geldiğinde size ben kaydı başlatacağım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Göstereyim mi size hemen? Bak şimdi. Size tam yapacağım. Nasıl? Bok gibi değil mi? Biliyorum dostum, bok gibi. Başlayalım be. Ve daha merdiven falan atmadım. Dış görünüşünü görün dedim. Dış görünüşü buranın bu şekilde. Ne yapalım abi yani? Fakirlik diz boyu. Elmasla mı çevireyim etrafını? Yok işte. Abi ben şunları alsam ne olur? Ya da dur ya, alma alma bırak. Alma bırak. Biz normal odun toplayalım şimdi. Biz biraz odun toplayalım. Ya arkadaşlar size bir derdimi anlatmam gerekiyor. Şimdi benim Steam'de CSGO da var. Şimdi CSGO envanterime, hani envanterlere bak dediğimde sadece envanter olarak Unturned'ın şeyi gösteriyor, envanteri gösteriyor. CSGO'daki envanterim gözükmüyor. Tamamen gözükmüyor. Yani CSGO diye yazmıyor. Hani sadece CSGO yazıp skinlerim falan gözükmüyor sorunu değil. Tamamen CSGO, hani envanter kısmında tamamen CSGO gözükmüyor. Yani bunun da sorununun çözümünü bilen varsa eğer lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmasın. Bayağı yardımcı olur. CSGO videolarımız da geliyor zaten biliyorsunuz. Abiler, yer altına, yani yer altına, yani şu şekilde benim ikinci bildiğiniz gibi hesabımdaki şey bölümündeki şurada benim bir yerim var. Şurada. Oraya bir yeraltı yeri yapmayı düşünüyorum bir sonraki bölüm. Şuraya, yani buraya. Buraya veyahut da şuraya. Yeraltı şey yapacağım. Aynı sandık odası yapacağım yani. Sandık odası olacak orası. Sandık odası yapmayı düşüneceğim. Bugün bunu yaptık. Yavaş yavaş miniş miniş minik minik büyüyoruz. Buraya da yaptığımız şeyi de bakın reis. Hoppala. Ver bakalım, bu niye buraya geldi lan böyle? Arada böyle oluyor tabii ki de. Şuraya at. Bana lazım olanı ver şöyle. Baksana buralar dolu. Buralar dolu daha. Bayağı şey var ya. Tohum bayağı veriyor tohumu. Tohumlu biz şu anda hiç şey çekmeyeceğiz büyük ihtimalle. Bayağı bayağı tohumumuz var. Tohum sıkıntısı imkanı yok, çekmeyeceğiz. Bir sonraki bölümde dediğim gibi şuraya yeraltı yeri yaparız. Ondan sonra da burada bir ev yaparız. Veyahut da burayı köprü yaparız. Yani güzel olur köprü falan. Bu video biraz kısa oldu. Yani biliyorum çok duraksamalı bir video oldu. Onu da biliyorum.
Dur lan şunları almayayım. Bir sonraki video çok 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 daha güzel olacak. Aa, bunları almayı unutmuşum bak. Şu dalını kopar ver şunu. Bir an onu başka bir şey zannettim. Abi anasını satayım, buralar iyi dolacak şimdi ağaçla. Köylü aganın evinin çok önünde yapmayayım da. Aga rahat rahat şey yapsın. Uyurken korkmasın ağaçtan. Şimdi bir şey yapalım mı ya? Şuraya bir köprü yapacaktık. Yapsak mı ki? Onu bir sonraki bölüm halledelim ya. Hatta durun, ilk başta şuraya bir yeraltı ev yapmayı yapalım mı ki? Yoksa keşif mi edelim bir şeyleri? Keşif mi edelim? Ne yapalım abi? Neyse, bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda çok çok daha fazla şey yapacağız. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda şuraya bir yeraltı evi, yeraltı evi derken yeraltı sandık odası. Şuraya bir köprü. Ondan sonra diğer bölümde de şuraya bir mekan yaparız. Orta çağ evi yaparız. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Steam'de söylediğim sorunu da çözerseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda şurayı şey yaparız zaten. Abi <laughs> neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.